Merhaba arkadaşlar, birazdan bir hastamızın ameliyatına başlıyorum. Şu anda planlama aşamasındayım. Hastamız kırk üç yaşında. Bundan dört yıl önce tüp mide ameliyatı geçirmiş ve buna bağlı olarak çok ciddi anlamda kilo vermiş. Ameliyattan önce yüz otuz bir kiloymuş. Şu anda altmış yedi kilo hastamız. Yani içinden, hastamızın vücudundan neredeyse kendisi kadar bir e, insan çıkmış. Yani öyle düşünün. Çünkü çok ciddi anlamda altmış kilonun üzerinde kilo vermiş. Buna bağlı olarak hastanın kolunda, sırtında, bel kısmında, poposunda, memesinde, karnında, bacaklarında hemen her bölgesinde, yüz bile bunun içerisinde düşünülebilir. Ciddi bir sarkma problemi var. Hastamıza tabii kombine bir post bariyatrik dediğimiz, yani bu e, tüp mide ameliyatlarından sonra yapılan ameliyat yapılmasını önerdim. Fakat hasta ilk etapta memesinin ve karnının yapılmasını istedi. Tabii memesi tübüler dediğimiz aşağı doğru inanılmaz derecede sarkık bir memeydi. Üst poli de boş olduğu için buraya mutlaka bir silikon destek konulması gerektiğini söyledim. Şimdi hastamıza hem silikonla e, üst poli dolduracağız. Buradaki amacımız büyütmek değil, sadece daha şekilli, daha güzel bir göğüs formu elde etmek. Beraberinde dikleştireceğim. Akabinde de karnını bitirip aslında ameliyatımızı tamamlamış olacağız. Bunu aslında biz mommy makeover dediğimiz annelik estetiği gibi de düşünülebilir. Karın bölgesinde yine çok gevşemiş bir dokusu mevcut. Çok sarkık bir durumda. Çatlakları var tabii daha önce yapmış olduğu doğumlara bağlı olarak. Ameliyatımıza başladık. Ameliyattan sonra da mutlaka sizi yine bilgilendireceğim. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Evet, ameliyatımızın yavaş yavaş sonuna geldik artık. Şimdi hastaya neler yaptım biraz özet geçeyim. Arkasından da bir takım önemli noktaların altını çizmek istiyorum. Hastamız arkadaşlar kırk üç yaşında. Daha önce yüz otuz bir kiloymuş. Bundan beş yıl önce bir tüp mide ameliyatı, yani sleeve gastrektomi ameliyatı geçirmiş. Ve buna bağlı olarak hastamız altmış beş kilo civarında bir kilo vermiş. Yani neredeyse içinden kendisi kadar büyük bir kitle çıkmış. Tabii sonrasında hasta çok mutsuz oldum diyor. Yani zayıfladığım için, hareketlerim daha iyi olduğu için sağlığım açısından çok güzel bir sonuç elde ettim. Ama diyor vücudum diyor gerçekten ciddi anlamda sarktı. Her tarafım diyor salkım saçak oldu diyor kısacası. Tabii bu tip ameliyatları günümüzde yaptıran çok hastayla karşılaşıyoruz. Yani obezite tabii bir sağlık sorunu. Sonuçta sağlığınıza kavuşuyorsunuz ama vücudunuzdaki o deformasyonları düzeltmek için de muhakkak bir plastik cerraha başvurmanız gerekiyor. Bu hastamızın da aynı şekilde arkadaşlar tüm vücudu sarkmış. Hastamız bu ameliyatında özellikle sadece karnının ve memesinin yapılmasını istedi. Daha sonra kol Bacak, sırt, popo ve bel kısmı için tekrardan bize başvuracak. Hastamıza ilk etapta memesiyle ilgili işlem yaptım. Memesi gerçekten oldukça sarkıktı. Tübüler bir meme ve fibrotik bir meme yapısındaydı. Bayağı ciddi sarkmış, içi boşalmış, meme başları büyük. Tübüler böyle tüp gibi aşağı doğru uzanan bir meme formu vardı. İçi boş olduğu için muhakkak bu hastamıza bir protez kullanılması gerektiğini söyledim. Ve hastamıza iki yüz elli cc'lik arkadaşlar bir silikonu da kas altı planda uyguladım. Akabinde dikleştirme yaptım. Tabii dikleştirmesi doku çok fazla gevşek olduğu için şekillendirmesi, dikleştirmesi oldukça zor bir vakaydı diyebilirim. Çünkü bu tip aşırı fazlalık derisi olan hastalarda meme dokusu eğer böyle çok gevşekse şekillendirmek hakikaten tek seansta şekillendirmek çok zor olabiliyor. Bu tip hastalar genellikle birkaç defa ameliyat olmak zorunda kalıyorlar. Ama biz bu hastayı tek seferde bence olabilecek en iyi konuma getirdiğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi iki yüz elli cc'lik bir protez koydum ve dikleştirdik. Akabinde arkadaşlar karınla başladım. Şuraya arkadaşlar dikiş koyacağım bir tane daha. Karında öncelikle çok sarkık olduğu için ve çatlakları çok fazla olduğu için olabildiğince fazla deriyi çıkartmak gerekiyor. Tabii fazla deri çıkarttığınızda bu defa da gerginlikle karşılaşıyorsunuz. Bu da ayrı bir yara problemi olabilecek bir konu. Pek çok karın germe ameliyatı olup da bundan dolayı daha sonra yarası karnında açılmalar yaşayan bir sürü hastalarla karşılaşılabiliyor. Nihayetinde bu çok dengeli bir şekilde yapmanız gereken ve her hastanın özelinde yaptığınız bir uygulama. Hastadaki o fazlalık olan derilerin hepsini neredeyse çıkardım. Bununla beraber göbek lokasyonu önemliydi ve göbeğinin şeklini düzgün şekilde planlamak gerekiyordu. Bunu da gerçekleştirdim. Sonrasında arkadaşlar yine bu tip hastalardaki en büyük, yani karın germenin biliyorsunuz ben daima söylüyorum üç dört farklı sebebi var. Bunlardan bir tanesi sarkma, çatlaklar, karın ön duvarındaki gevşeklik ve pubik bölge dediğimiz venüs tüberkülü, yani o tüylü bölgenin sarkık, boş ya da çok şişkin olması. Yani bu dört sebep arkadaşlar bu karın germe hastasındaki asıl düzeltmeye çalıştığımız konular. Şimdi hastamızda gevşek olan bütün dokuları çıkardım. Çatlaklarını bu şekilde olabildiğince azaltmış olduk. Bununla beraber karın ön duvarı gerçekten düşünün içinizden altmış beş kiloluk yakın bir doku çıktığında karnınız çok gevşiyor. Yani hamile bir kadının karın ön duvarının ne kadar gevşek olabileceğini tahmin edebilirsiniz. O bölgeyi sıkılaştırdım. Neredeyse arkadaşlar on üç on dört santimetrelik bir daraltma yaptım hastanın bel kısmıyla beraber. Akabinde hastamızın özellikle o tüylü bölgesi dediğimiz aşırı sarkık olan ki çok, kadınların çok rahatsız olduğu bir yer. Özellikle dar bir e, mayo giymek istemiyorlar. Daima önlerini örtmek durumunda hissediyorlar. İşte bir kot pantolon giyse bile daima bunun sıkıntısını yaşıyor. Burayı da arkadaşlar toparladım.
Gerçekten çok sıkı, gergin, böyle e, sanki genç kızlığındaki karnı aslında oluşturmaya çalışıyorum. Bununla beraber göbek lokasyonunu düzgün bir şekilde planladım ve o bölgeyi de oluşturduk. Şimdi birazdan kapatacağım artık. Karın ön duvarı kaslarımıza olabildiğince sıkı dikişler koyuyorum ki bunlar tekrardan açılmasın, tekrardan herhangi bir problemle karşılaşmasın. Yani zorlu bir ameliyatı arkadaşlar böyle ince ince düzgün manevralarla yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bizim yaptığımız iş aslında usta bir terzilik işi. Yani sadece tıbbi olarak düşünmemek lazım. Yani sağlıkla ilgili problemini hallediyoruz ama beraberinde bir de sanat icra ediyoruz. Yani hastamızın üzerine aslında yeni bir gelinlik dikmeye çalışıyoruz kısacası. Sıradan bir kıyafetten bahsetmiyorum, bir abiye dikmekten bahsetmiyorum. Hani tabiri caizse bu hastaya bir gelinlik gibi özenerek yaptığımız bir uygulamadan bahsediyorum. Ve saatlerce emek veriyoruz ki hastamız memnun kalsın, sonrasında herhangi bir sağlık sorunu yaşamasın ve ben işte yaptırdım ama işte karnım çok düzgün olmadı gibi bir şikayetle karşımıza gelmesin. Çevresindeki, yakınındaki insanlar da aynı şekilde onun karnını gördüklerinde eski haliyle kıyaslayınca ne kadar büyük bir fark olduğunu kesinlikle fark edeceklerdir. Bu tip ameliyatlar dediğim gibi özellikle ameliyatlar sanat gerekiyor. Ve sık karşılaşmanız lazım bu tip hastalarla. Yani ayda yılda bir bu tip ameliyatları yaparsanız yeterince özenli bir şekilde, yeterince planlamada problemsiz bir şekilde gerçekleştiremeyebilirsiniz. O yüzden bu tip ameliyatları yapan hekimlerin hakikaten bu işleri çok yapan hekimler olması gerekiyor. Teşekkürler, sağ olun.